Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle olup bir video çekmek istedim. Konu olarak da e, anket yapmıştım. Ona göre e, çekeceğim arkadaşlar. İlk başta aklımdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylemi nedir? Barış olacak mı? Bununla alakalı olacak. Diğer çok istenen konu da yasak aşkla ilgili gelmişti. Yani bu konuyu ikiye ayırarak aklımdaki kişi ve yasak aşk diye tek tek çekeceğim. Bunun öncesinde de bana ulaşabileceğiniz e, iletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden Venüs Tarot Bilinçaltı Okuma adresindeyim. Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com'dayım. Mesaj yoluyla özel randevu talebinde bulunabilirsiniz ve de e, açılımlar hakkında olsun ya da Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar sayfamı. Yani takip ederseniz de sizin açınızdan tabii ki e, tek soruluk açılımlar, bazen çekilişler olsun yapıyorum sayfamda. E, şimdi ilk olarak konu olarak aklımdaki kişinin duygusu, yani aklınızdaki kişiye yönelik beni dinleyen, abone olan arkadaşlara yönelik, bunu herkes dinleyebilir. Ex partneriniz için olabilir, yasak bir aşk olabilir. Yani bu genel bir açılım. Herkes dinleyen herkes için, yani aklınızda ki bir kişiye odaklanıp dinleyebilirsiniz. Yani genel bir açılım olacak, geniş bir açılım olacak. Deste seç halinde olmadan diğerini de yasak aşkla ilgili yapacağım. İstediğiniz konuları yazarsanız muhakkak ki geri dönüş sağlamaya çalışırım arkadaşlar. Şimdi baktığımda e, aklınızdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylemi ne olacak? Bütüne baktığımda kolektifin en yüksek enerjisi adına arkadaşlar bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili ne gibi gelişmeler yaşayabilirsiniz? Size karşı duyguları, düşünceleri ve eylemleri nedir? Eğer küs iseniz barış olacak mı? Ee, bununla alakalı bir e, yorum olacak. Şöyle kartları seçtikten sonra, e, anlattıktan sonra gerekirse ilave de çekerim ve bakalım aklınızdaki kişiyle alakalı sizin hakkınızda ne düşünüyor? E, aklınızdaki kişi geçmiş dönemde bazı şeylerin tam anlamıyla aranızdaki uyumun, adaletin sağlanması için mücadele etmiş olabilir. Bazı konularda dengeye önem veren bir yapıda ve e, bir aranızda bir e, olay yaşandıysa ilahi adalet sayesinde yani böyle dengeyi bulduğunuz bir nokta olmuş. Ama e, bu kişi bazen böyle karamsar yapıda düşünen bir kişi olabilir. Negatif şeylere odaklanıp bir uzaklaşma, bir ayrılık döneminiz, e, o yani geçmiş dönemde sizden bir koptuğu bir dönem olabilir. Çünkü böyle bir e, kayıplara odaklanan ve hep geçmişini düşünen, bazı şeylere sırt çeviren ve yani bardağın dolu tarafını değil hep boş tarafını gören bir karakterde kararsızlıkları, belirsizlikleri var. Yani geçmiş dönemde dengeyi sağlasanız da e, kendi içinde yaşadığı şeylerden dolayı bir uzaklaşma, bir ayrılık sebebiniz olmuş. Bazı konularda e, sert çıkışları olabilir. Bu kişinin genel anlamda e, kartlara baktığımda hava hava grupları çıkmış. Bütün e, gruplardan da var. Hava, toprak enerjisi var. Sırayla anlatacağım. Ateş var. Yani genel bütün grup, gruplara hitap ediyor. Yine e, baktığımda arkadaşlar. Yani tekrar zorlukları aşmak, dengeyi kurmak için tekrardan harekete geçebilir. İkilemde kaldığı konular var. Uzaktan e, sizi seyir halinde olabilir bu kişi. Yani sosyal medya olabilir. Harekete geçmeyi planlayıp bir düşünce aşamasında olan iki konu, iki seçenek arasında e, bir uzaklık mesafede olabilir. Şu anda adım atmayı düşünüyor eğer ayrıysanız veyahut da devam eden bir durum varsa e, düşündüğü bir nokta var, takılı kaldı ve ciddi bir adımla, yani geçmişe, geleneklere, tutucu bir karaktere sahip olan bir kişi de olabilir bu kişi ve e, net, kararlı bir şekilde artık karşınıza çıkabilir. Yani bu aynı zamanda bekarsanız bir e, ciddi bir adıma gitme, Aziz kartı aynı zamanda yani e, nikahı, e, resmi ya da dini nikahla bağlantıyı da anlatan bir kart, e, kart. Geçmişe bağlı, e, dine, e, yani geleneklere bağlı bir yapıyı da temsil eder. Ve bir adımı size karşı bir e, ilerleme, yani bir hareketi gözüküyor bu kişinin. E, yani küsseniz barışma ya da bir teklifle gelip bu ilişkiyi artık bir adım öteye götürmeyle ilgili bir karar alınabilir. Bunun için de en erken iki vakit çıkmış arkadaşlar. İki gün, iki hafta ya da en geç iki ay gibi bir süreç olabilir. Yani bu tahmini zamanlar ikili zaman diliminde ve bazen böyle geçmişteki dönem gibi ara ara isteksizlikleri olabilir. Yani bu buluşmadan sonra bir aranızda bir konuşma, bir anlaşma, artık birbirinize karşı duygusal olarak, yani size karşı sevgisini aştığı bir dönem olabilir. Ciddi bir amaç için yani siz de tekrardan somut bir net bir adım göstermek istiyor. Ama bazı konularda yine e, tamamen bu ilişkinin tekrar sarsılması, e, yeniden böyle hani kolektife baktığımda bazı şeylerde yine dip noktada e, yaşanması ve bazı konularda da sabitçi bir yapıya sahip olması e, ilerlemeyen noktalar olduğunu gösteriyor ve bunun da, yani bu tıkanıklığın da en geç e, onlu bir zaman diliminde çözülebileceğini, kadersel olarak daha güzel bir zaman diliminin başlayacağını, tekrar e, yıkılan şeylerin tekrardan düzeleceğini ve sizin bu ilişkiden de e, mutlu olarak, yani artık bazı konularda istediklerinizi elde ettiğiniz, duygusal açıdan da yükseldiğiniz bir e, süreci anlatır arkadaşlar. Kupa kraliçesi çıkmış, yine bu su grubu bir e, kişiyi anlatır. Su, değnek prensi, ateş, aziz kartı yine e, toprak, boğa burcuydu. Adalet kartı yine terazi. Yani baktığımda genel anlamda kılıç kralı havaları temsil eden. Yani bu şekilde çıkmış. Eğer küsseniz ikili bir dönem çıkmış. Bu dönemin arkasından yine bazı konularda sınanma ve karşı tarafın sabitçiliği yüzünden ama e, daha sonrasında sabredilirse e, duygusal bir yükselme ve e, kaderinizin, şansınızın olumlu manada değiştiği bir e, yükselmede yaşayabilirsiniz. Peki sonuç olarak ne olacak aklınızdaki kişiyle e, diye tekrar bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. E, bu da yine duygusal bir yükseliş, kupa ikilisi e, çıkmıştı. Kupalar da var. Genel anlamda kupa e, kartları da çıkmış. üç dört olacak bununla bir. Yani bir tamamlanma, bir mutluluk artık e, bu ilişkiyle alakalı duygusal yönden sizi tatmin edecek bir ilişki olabilir. Artık bütün yükleri atıp rahatladığınız, yani karşı tarafında beklediğiniz adımı aldığınız bir süreçte olabilir arkadaşlar. Yani bu şekilde çıkmış. Genel olarak kolektife baktığımda aklınızdaki kişiyle son yani gündem olarak çekmeye çalışıyorum arkadaşlar sizlere. Yani bunları dinleyebilirsiniz. Ve şimdi diğer konuya geçeceğim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yani diğer videoların devamı için izlemeler, paylaşmalar, destek olmalar olursa, yani onların beğeni yapan, abone olan, yorum yapan kişilerin enerjisi adına diye zaten e, niyetleniyorum ve en çok yani onların enerjisini katmaya niyet ediyorum. Şimdi yasak aşka geldiğimde küs olabilirsiniz arkadaşlar. Devam eden bir ilişki durumu da olabilir. Kolektifte e, en çok istek alan konu yasak aşk, gizli aşklarla ilgili. Aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor yasak aşkta? Yasak aşk yaşayanları kolektifimde e, aklınızdaki kişinin yasak aşkta duygusu, duygu, düşüncesi, eylemi nedir? Küs iseniz barışma olacak mı? Uzun zamandır küs de olabilirsiniz arkadaşlar. Genel bir e, bakım olacak. Yasak aşk yaşayan kolektifimdeki e, bütün arkadaşlarım adına niyetleniyorum ve inşallah en hayırlısı neyse o olur. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Yorum yapanlar için de ayrıyeten teşekkürlerimi sunuyorum. Devamlı yorum yapan arkadaşlarım var. Yeni gördüklerim var. Yani ne kadar e, video istiyorsanız, tabii ki özel açılım alamayan kişiler de vardır. Yani yorum yapanları e, ayrıyeten diğer sayfalardan da takip edebilirsiniz. Yani sizler açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Instagram'dan falan Şimdi yasak aşka baktığımda arkadaşlar, yani geçmiş dönemde bu kişiyle ilgili bir zafer, mücadele kazandığınız bir dönem olmuş. Yani sizin için e, savaştığı, bu ilişkinin ileri gittiği, yani artık e, bu toplum, yani ikinizin bir başarı elde ettiği bir dönem olmuş. Hızlı bir ilerleme olan bir e, süreçten geçmişsiniz. Ama onun arkasından da yani birden ilerleyen bir durum varken, zafer elde etmişken bir dip noktayı görerek yani bir ayrılık yaşanmış olabilir. Yani geçmiş dönemi kapsıyor bu. E, artık bazı şeylerde kendinizi bu ilişkiden salmak, bırakmak zorunda kalmışsınız. Bir sonlanma, bir bitiş, e, istenmeyen bir durumun yaşanması kule kartıyla birlikte ikinizin de farklı yöne savrulduğu bir dönem olmuş e, birden. Ve e, bu kişi böyle size doğru e, ikilemde kalıp, yani üçlü bir durum olduğu için uzaktan bir bekleyiş halinde, kararsızlık halinde olabilir. Elindeki yani seçim yapma zorluğu da yaşıyor, harekete geçmemiş, uzaktan takip halinde olabilir. E, bu sosyal medya olabilir ya illaki hani iletişimimiz yakınsa ya da bir uzaktan bir izleme durumu var. Tekrardan bir e, güçlü bir adımla sizin için savaşmak için, mücadele etmek için ilk başında yaptığı e, mücadele gibi tekrardan bir harekete geçme durumu da olabilir. Bu kişi genel anlamda kartlara baktığımda ateş grupları çıkmış. Su grubu var. Ee, tabii ki hepsinden genel bir bakım olduğu için çıkıyor arkadaşlar. Sırayla gideceğim. Ve bir adımla tekrar karşınıza gelmek, bir teklifte bulunmak isteyebilir. Ee, bunun için de dört vakit olabilir arkadaşlar. İmparator yine Koç burcu dönemi gibi ne kapsıyor? Mart, e, Nisan civarı, e, balıktan sonrası zaten e, Koç burcuna geçtiği için Mart sonları gibi dört, dört gün, dört hafta gibi bir süreç de olabilir. En geç dört ay gibi bir süreç. Bu dönemde yani güçlü bir adımla karşınıza gelebilir. Bir dönem böyle çatışıp e, rekabet, kavga halinde olduğunuz bir dönem de olabilir. Aranızda yani fikir anlaşmazlığı ya da bu kişinin size karşı bazı konularda diş geçirmek, söz geçirmek istemesi nedeniyle bazen de egoist bir tavrı olabilir. Yani bencil, kendi sözünü dinletmek isteyen, sizden yaşça da büyük olabilir. Ama bu çatışmalar da e, son bulacağı gözüküyor. Denge, dengelerinizin, huzurunuzun sağlanacağını, artık e, bu ilişkiyle alakalı rahatladığınız bir dönemde olacak. Birazcık böyle e, huzura ereceksiniz ve her şeyi akışa bıraktı, bırakmanız gereken, iç sesinize, sezgilerinize güvenmeniz gereken bir dönem e, başlayacak. Yani zaten e, iç sesiniz size e, bu dönemde yol gösterecektir karşınızdaki kişiyle alakalı. Biraz e, sabırlı davranmanız gerekiyor. Azize kartı ile yani daha e, akışa bırakmanın bu ilişkiyle alakalı e, birazcık bekleyişte olmanın e, gerektiğini, zaten dengelerin sağlanacağını ve bu bekleyişinizin sonunda da bu kişi size duygularını, sevgisini açmak için bir e, şanslı bir teklifle karşınıza e, çıkmayı planladığını e, planlayabilir yani bu kişi arkadaşlar, aklınızdaki kişi yasak aşkta ve sıfırdan bir e, başlangıç, bir e, yeniden bir başlangıç gözüküyor. Yani bu kişi e, gelecekle alakalı çok fazla düşünmeyen bir yapıda olabilir. Özgürlükçü, yani yeni deneyimler yaşamayı seven ve yeniden bir şans olayı, her şeyin sıfırlanma olayı gözüküyor. Size karşı sevgisi var. E, genel kolektife baktığımda ve zorluklar, engeller aşılarak tekrardan bazı şeylerde yolun e, soluna gelinse de, yani birazcık diren, direnme, çabalama dönemi olduktan sonra e, bu ilişkiyle alakalı yorulduğunuz konular olsa da, yani bir e, aklınızdaki kişinin bir e, maddi olarak da somut bir yükselmesi de gözüküyor ve içindeki sesi dinleyerek iç sesi size yönlendirebilir bu kişiyi ve e, yine değnek şövalyesi tekrar sizin için savaştığı, mücadele ettiği bir dönem başlayabilir. Genel anlamda ateş kartları yoğun çıkmış, ermiş yine Başak Burcu. Bütün e, gruplardan e, fazlasıyla çıkmış arkadaşlar. Hep e, her gruptan Joker kartı Kovayı temsil ediyor. Kupa Prensimiz var yine suları temsil eden Azize ile ikisi. İmparatorlar çıkmış. Yani bunlar illaki e, tabii ki denge kartı yayı temsil ediyor ve tekrar sizin için mücadele edecek, harekete geçecek ve bir e, teklifle bu ilişkinin tekrardan canlanması, barışılması gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani verdiğim zamanlara bakarsak arkadaşlar şu anda e, zaten kova, e, kova dönemindeyiz. Joker kartıyla sıfırdan bir başlangıç gözüküyor. E, bir yani kova döneminin e, kova dönemi olmazsa dörtlü bir vakit demiş. İmparator kartı Koç burcu. Bu dönemlere kadar bir adımı, bir başlangıcınız olabilir arkadaşlar. Yani e, dört vakitte yine dört gün, dört hafta, en geç dört ay gibi sürelerde. Yani tabii ki uzun zamandır küs olan kişiler de vardır. Yani tabii ki illa bu e, tarot yüzde yüz kesinliği olan bir e, yani bunları tabii ki kendiniz e, bazı şeylerle de yani kendi inancınıza göre dualarla, şeylerle, hani tarotun çözümleyebileceği e, şeylerden yani sadece bilinçaltını okumaktır arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlarımız sırf buna e, bağladığı için yani hayırlısıysa hakkınızda neyse o olsun ve sonuç olarak ne olacak diye bir tane daha çekeceğim. Yasak aşkta Ee, peki yasak aşkta sonuç olarak ne olacak? Küsler varsa barış olacak mı? Ee, Kupa şövalyesi çıktı arkadaşlar. Yine kupa prensi çıkmıştı. Yani bu kişinin duyguları size karşı, duygu yoğunluğu, sevgi yoğunluğu fazla ve e, yavaş yavaş harekete çıkmaya e, niyetlenecek ve size karşı e, sevgisi varmış bu kişinin ve tekrardan da e, bir barış, bir buluşma ve bir e, teklifle, duygusal bir teklifle karşınıza gelebilir. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Umarım olumlu gelişmeler alırsınız. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum hepinize.